Ve bir tane elmamızı şöyle kabuğunu soyacak vaziyette başlayalım çalışmaya. Efendim bir ya da iki elma yapacağınız tamamen tarifle alakalı. Ben burada kırmızı elma kullanıyorum çünkü elma birazcık daha kendini bıraksın istiyorum. Yeşil elmalar bildiğiniz üzere birazcık daha böyle hani sert dokulu arkadaşlar. Ve bazı tariflerde kesin çok iyi sonuç veriyor. Ama yeşil elma bunun içine kendini bırakıyor ve birazcık daha böyle şekerli halini ortaya koyuyor. Hızlıca soydum bunu şöyle kabuk kısmını.
Şeftali de olur mu Arda Bey?
Şeftali de olur. Hatta böyle yeni çıktığı zaman ilk daha böyle aşırı yumuşamamış şeftali daha bile iyi olur. Daha da iyi kalır tatlının içinde. Şimdi bunu yaptıktan sonra şu efsanevi benim yani rahmetli anneannemin evinde ilk gördüğüm şeylerden bir tanesidir bu. Mutfak ekipmanlarından bir tanesi. Elmaların içerisinin çıkartılma ekipmanı bu. Sadece başlangıç ve bitiş kısmını iyi denk getirmek lazım. Tabii ki gördüğünüz gibi ben her seferinde denk getiremiyorum. İlla bir ikinci darbe gerekiyor. Bir de benim annemin en <laughs> yani pek tatlı yapmakla da veya tatlıyla da çok arası olan bir insan değildir. Annemin de böyle en severek yaptığı tatlıdır elma tatlısı falan. Böyle bazen ne bileyim böyle akşam yemeğine oturmaya gelirken hani eli boş gelmeyeyim diye elma tatlısı getirir annem. Eğer hiç şans vermediyseniz elma tatlısına mutlaka deneyin. Hatta annemden alayım tarifini size, ben bir elma tatlısı yapayım. Kolay basit, zaten elma ve şekerden oluşuyor. İçerisine birazcık da aromatik son dokunuşlar katıyorsunuz, işi bitiriyorsunuz. Şimdi bir tane elmayı bu şekilde kestikten sonra kenarını köşesini doğramaya başlayalım. Efendim elmanızı bakın yaklaşık böyle yarım parmak kalınlığında doğrayacaksınız. Şu şekilde. Tamam. Çok aşırı derecede ince değil ama çok da kalın değil. Şöyle. Şöyle ve kırmamaya çalışacaksınız. Tamam. Çünkü kırdığınız anda elmanın formu dağılıyor. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da sayarsak 6 parça elmamız var. Bu demek oluyor ki bizim 6 parça milföye ihtiyacımız var. Milföyler donuk olduğu zaman her zaman kıtır kıtır bir sonuç alıyorsunuz biliyorsunuz. Benim milföylerim de derin dondurucudan çıktı ve buzdolabında hala yeteri kadar soğuklar, çalışmaya hazırlar. Bir fırın tepsisi, fırın tepsisinin üstüne şöyle güzel bir yağlı kağıt ve yağlı kağıda 6 tane milföyle çalışıyorsanız 6 tane bal dokunuşu yapacaksınız. Ne demek o? Şu demek. Alıyorsunuz bir kaşık balı şu şekilde buraya koyuyorsunuz. Şu bir. Alıyorsunuz buraya koyuyorsunuz. Şu iki. Şu da 3. Sonra 1, 2, Şu da 3. Dikkat ettiyseniz kaşığın hani kısmen ucuyla koyuyorum diyebilirim ve 6 parça şöyle balla yağlı kağıdın üstüne bir iz yaptım. Sonra elimde çekirdek olduğu için bu çekirdekleri kullanıyorum. Bunlar kabak çekirdeği. Ay çekirdeği de gayet güzel olur. Çıtırlık verebilen her şey olur ama unutmayın yumuşayacaklar ve yumuşadıktan sonra da bunların tamamen sadece güzel bir çıtır lezzeti kalacak. Arkasından elmaları alıyorum ve şu şekilde bunların üstüne koyuyorum. Üstüne koyuyorum ve hafif bastırıyorum. Yani kabak çekirdekleri belli belirsiz elmanın ortasındaki şu arada kendilerine bir yer bulsun ve balla beraber bunlar elmanın üstüne hafifçe yapışsınlar diye. Sadece bu kadar. Peki şimdi ne yapacağım? Bunların üstüne birer küçük parça tarçın gezdireceğim. Ama sadece küçücük bir parça. Bakın şu kadar. Şöyle hafif. Tarçın sevmeyenler hafif bir kahve dokunuşu da yapabilirler. Üst katman için buradaki milföy hamurunu aldım. Hala soğuk ve hala kıtır kıtır bir kıvamda. Ortadan ikiye kestim. İki tane farklı metod var. Hangisini seviyorsanız. İster öyle ister böyle. Buradaki yuvarlak porsiyonlayıcı şeyimden aldım. Bu her türlü pastacılık işlemi için kullanılır. Kenarlarını kestim ve bunu tamamen yuvarlak hale getirdim. Bu yuvarlak kalıbı hala soğukken ve mümkün olduğu kadar donukken alıyorum ve şu şekilde elmanın üstüne yerleştiriyorum. Tamam. Sonra bir çatalla yavaşça şöyle bastırarak hem kenarını kapattım hem de birazcık daha görüntüsünü güzel bir hale getirmeye çalıştım. Fakat bütün bunları yaparken milföy hamurumun hala buz gibi soğuk olmasından emin olmanız lazım. Çünkü soğuk olmazsa milföy hamurunuz pişerken istediğiniz gibi bir doku almayacaktır, bir çıtırlık almayacaktır, bir gövde almayacaktır. O yüzden mümkün olduğu kadar soğuk. Hep söylüyorum, milföy hamurunu hiç çok fazla ezmeden, çok fazla açmadan çalışmak lazım. O zaman bütün özelliğini kaybediyor. Gördüğünüz gibi iki tane yuvarlak yaptım. Geri kalanları ve bir tanesi isterseniz kare yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlaktan devam edebilirsiniz. Alıp şu şekilde kare olarak da üstüne koyup bir tanesini de böyle yapalım mesela. Aynı şekilde yavaşça çatalla şöyle kenarlara doğru bastırıyorum.
Şimdi artık bu arkadaş fırına girmeye hazır. 200 dereceye önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişecek. 20 dakikanın sonunda milföyler kabaracak. Son derece güzel bir etkiyle çıkartacağız. Ters çevireceğiz. İsterseniz açık vaziyette o içindeki güzel elmanın o kendini bırakmış haliyle servis edersiniz. İsterseniz üstüne birazcık krema sıkarsınız ve o şekilde servis edersiniz. Tek yapmanız gereken bunları oda sıcaklığına getirmemek. Hala soğukken direkt olarak fırına atmak. Bunları atacağım. Ondan sonra da pişmeye yakın çıkartıp servise hazır hale getireceğim.